Bismillahi velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala Azze ve Celle bu mübarek Ramazan-ı Şerif'i bütün dini mübini İslam'ın iflahına, şerefine, izzetine, birliğine, kardeşliğine vesile kılsın. Allahu Teala Azze ve Celle bugün dünyada Müslümanlara, özellikle de Gazze'de bu vahşetleri yaşatanların yok oluşuna vesile kılsın. Kıymetli kardeşlerim, Müslüman kimse basiretsiz olamaz, şuursuz olamaz, duyarsız olamaz. Ama görüyoruz ki Müslümanlar, bizler bugün hakikaten şuursuzlandık, bilinçsizlendik, duyarsızlaştık. Neden dersiniz kıymetli kardeşlerim? Bakın, biz oruçlarımızı ne için tutarız? İşte Allahu Teala'nın rızasını kazanmak ve erişmek için. Ama Müslüman dediğin kimse gündüzünü oruçlu, akşamını kardeşlerinin kanlarıyla orucunu, iftarını açamaz. Eğer benim Müslüman kardeşim gündüz oruç tutuyorsa, akşamında da o Gazze'de, Filistin'de o Müslümanlara, o çocuklara, o insanlara, bu vahşeti yaşatanlara üzülmüyorsa, onları kahretmiyorsa o şuursuz Müslümandır. O bilinçsiz Müslümandır. O duyarsız Müslümandır. Hatta Müslümanlığından bile şüphe ederim. Müslüman dediğin kimse dünyanın neresinde olursa olsun kardeşinin vücudunda bir eziyet, bir hastalık varsa o da burada aynı acıyı çekmelidir. Kendi şehvani arzularımızdan vazgeçmiyoruz. Sımsıcak evlerimizde, önümüzde çeşit çeşit enva yemek bulunmaktadır, yemekler bulunmaktadır. Ama biz bugün o insanların halini, ahvalini görmemezlikten geliyoruz. Üstüne üstün o domuzlara yem olan, yem edilen o mazlumlara bir tokat biz de vuruyoruz. Bir bomba biz de atıyoruz. Bir kurşun biz de atıyoruz. Bizim onların ekonomilerine verdiğimiz bu destek maalesef ve maalesef bugün onlara kurşun olarak dönmekte, yarın da bizlere, çoluk çocuğumuza, bizlere dönecektir. Bugün onlar, o garibanlar o domuzlara yem olmuş, yemek olmuş, akşam yemeği olmuş, sabah yemeği olmuş, günün beş vaktinde vurmaktalar bombalarla, uçaklarla, kimyasallarla.
Bugün onlar, yarın da biz onlara, o domuzlara yem olacağız. Bu basiretsizlikle, bu duyarsızlıkla, bu bilinçsizlikle Müslüman böyle olmamalı. Müslüman merhametli olmalı. Müslüman şefkatli olmalı. Müslüman zalime destek olmamalı. Bakın, bu benim tehdidim değil. Allahu Teala Azze ve Celle'nin bizlere verdiği bir mesajdır. Bize çektiği tehdittir. Müslümanlar, bakın Allahu Teala Azze ve Celle bizleri nasıl uyarmaktadır. Bizi nasıl tehdit etmektedir. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Siz siz olun ey inananlar, zalimlere destek olmayın. Zalimlerin yanında olmayın. Zalimler gibi olmayın Allahu Teala Azze ve Celle buyurmaktadır. Yoksa fetemesekumun nar, o ateş sizi de yakacaktır. Yani Allahu Teala Azze ve Celle eğer bizler onlara açıktan veya dolaylı olarak destek verirsek Allahu Teala Azze ve Celle bizleri cehennemde cayır cayır yakacağını ifade etmektedir. Onun için değerli kardeşlerim, şu Ramazan-ı Şerif'te ağızlarımızdan, dillerimizden, gönüllerimizden dua eksik olmasın. Kendimize, çoluk çocuğumuza ve bugün Gazze'de, Filistin'de bu vahşetleri yaşayan bu kardeşlerimizi dualarımıza ithal edelim. Sürekli dualardan eksik bırakmayalım. Allahu Teala Azze ve Celle bu vahşetleri yaşatan domuzlara gün yüzü göstermesin. Bizlere de birlik, kardeşlik, basiret, idrak, firaset nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif'i Müslümanların kurtuluşuna, vahdetine vesile kılsın. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.